İsmi Yedi Ölümcül Günah arasında sayılacak kadar kötü olan bu haset neyin nesi? Latince anlamını herhangi bir şeye hınçla ve kötü niyetle bakmak, diş bileyerek bakmak olan invidio kökeninden alır. Size bir deyimi hatırlatmış olabilir. Allah kem gözlerden korusun. Melanie Klein ise haseti şöyle açıklar. Haset, arzulanan bir şeyin bir başkasına ait olduğu ve bize değil de ona haz verdiği inancının yol açtığı kızgın bir duygudur. Her birimizin yaşamında başarısızlığın veya mutsuzluğun geliştirdiği ve belli ölçülerde hasete yol açan deneyimler mutlaka vardır. Peki bu ölçünün kaçırılması nasıl engellenir? Klein, zamanında sevilen, iyi bakılan çocuklarda bile ileride ortaya çıkabilecek hasetin fazla yara almadan geçiştirilebileceğini söyler. Erken dönem anne çocuk ilişkisinde saklı olan tatmin edici doyum ve memnuniyet ile. Bu doyum ise haseti besleyen nefreti yumuşatacak olan sevgiyi barındırır.